Just
Bak bak böyle tutacaksın. Tamam, anlaştık ama onu bitir, ondan sonra boya. Yanlarını. Bir bana bak.
Alayım ben. Tamam al.
Yanlarını. Aynı yerleri boyayıp duruyorsun Aysel. Gel ben tutayım sana. Gel benim elimin üzerinden tut bakalım bir. Bak şurası beyaz yer değil mi? Şimdi o bir kurusun. Sen bu yanlarını boya. Ama biraz bundan al.
Benimki az kaldı.
Açacağım. Eymen'cim ellerini bir yıkayıp gelebilir misin?
Sen bohçaya kalacak mısın?
Hadi canım, ellerini bir yıkayıp gel.
Evet.
Buraya sürme, buraya sür. Eymen git elini bir yıka da gel bebeğim.
Anne ben geldi desene. Tamam tamam.
Sadece burayı.
Bunu.
Evet, boya orayı. O kardan adam mı?
O hocam. Evet.
Şekil.
Artık şuraları araları. Gördün mü? Ama birazcık. Sen, Aysel sen boyayacaksın. Fırçan orada. Al. Seninkini ver bakalım bir. Bence sen de şu fazlalıkları al yavaş. Ne oldu?
Benim mi?
Valla.
O da olmuş mu?
Olmaz tabii ki.
Ha?
Hadi boya.
Ne diyeceğim ki söyleyeceğim. Bu kamera birisi iyi olur.
Ben eve mi gideceğim?
Burada Engelsiz Yaşam Parkı'nda annelerimize daha kaliteli vakitler geçirmeye çalışıyoruz. Annelerimizin çocukları sosyal aktivitelere katıldıkları zaman kendileri boş kalmasın diye annelerimize takı dersine başladık. Takı dersinde bileklikler yapıyoruz, gözlük askısı yapıyoruz, kolyeler yapıyoruz. Daha der, derslerimiz yeni başladı. Hani çok fazla bir ürünümüz yoktur ama ilerleyen zamanlarda daha güzel ürünlerimizi mutlaka göreceksiniz.
Oğlum dramaya geldiğinde biz e, pilatese geçiyoruz. Bugün seramik boyamaya geldi. Ben de takı kursuna geldim. Çok güzel. İkimiz de güzel etkinlikler yapıyoruz. Hem oğlum hem ben. Önceden hani yokken e, okuldan önce evdeydik. Şimdi eğitimden direkt buraya geldik. E, seramiğe geçti oğlum. Ben takı kursuna geçtim. E, kaliteli ve etkinlik yapmış oluyoruz. Oğlum da ben de. Çok teşekkür ediyoruz buradaki öğretmenlerin hepsine tek tek. En azından hani oğlumun dolu dolu geçirdiğini biliyorum. En azından ben de bir şey yaparken onu düşünmeden bir şeyler yapmış oluyorum. Yapınca da daha mutlu oluyoruz ikimiz de.
Bugün seramik boyadık, işte kozalak boyadık. Asıl Çok güzel zaman geçti. Hem annelerimiz takı yaparken biz boyama yapıyoruz. İşte birlikte zamanımız geçiyor. Ve bohçede olduğumuzda anneler mahkemede oluyorlar. İşte böyle günlerimiz böyle geçiyor. Buraya geldiğimde çok mutlu oluyorum. Vahap Başkanımıza burayı açtığı için teşekkür ederim. Hatta çok seviyoruz onu.
Seramik boyadık. Ondan sonra dün de Akkoyunlu'yu oyladık. Onlar da oyluyoruz. Hocalarımızdan memnunuz. Arkadaşlarımızdan çok seviyoruz arkadaşlarımızı. Vahap Seçer'e teşekkür ederiz. Burayı açtık için. Buraya çok buraya geldiğimde çok mutlu oluyorum.
Ee, bugün kozalak boyadık. Günümüz çok güzel geçti. Ee, arkadaşlarımla çok iyi vakit geçiriyorum. Hepsini de çok seviyorum. Hocalarımla falan arkadaşlarımı çok seviyorum. Vahap Başkanımıza da çok teşekkür ederim burayı açtığı için.